Merhaba arkadaşlar, ben Cevat ve bugün Eren'le birlikteyiz.
Merhaba.
Çok beklenen Subaru Impreza WRX STI'yi inceliyoruz. Arabanın ismi de uzun. Bulunduğumuz araç 2003 model araba. Stok olarak şu an kullanıyor Eren onu.
Yani stok.
Ufak yine modifiyeler var. Bunlar hakkında konuşacağız.
Yani evet, yok denecek kadar az ufak tefek şeyler var. Bu da hep bütün Subaru STI'larda olan şeyler. Yani olmazsa olmaz ufak tefek şeyler.
Bu konulara istersen başlamadan önce aracın tarihi hakkında konuşalım. Çünkü geçmiş bir tarihi var yüklü. Ünlü kazanın.
Evet, Subaru Impreza ilk dünyada ilk wrx turbo olarak 92 senesi civarında Avrupa ve Japonya'da ortaya çıktığını biliyorum ben. 96 senesinde de ülkemize geldi. GC8 kasa kodu ile. Bu evet, 90'lı yıllarda Colin McRae'nin 3 sene üst üste dünya şampiyonu olduğu kasa.
Colin McRae.
96-2000 yılları arası Subaru wrx olarak Türkiye'ye geldi. Yaklaşık 250-300 tane sattığını ben tahmin ediyorum. Aktif olarak ise 180-200 tane hala ülkemizde.
Fiyat bakımından artık bayağı ucuz zamanlar galiba, değil mi?
Yani tabii bütün pahalanan otomobil sektöründen etkilendi bu 3-5 milyar. Şu an 23'lerden 40'lara kadar var fiyatları ortalama. Tabii birçoğu çok aşırı sahipleştirip çok fazla maalesef artık yani yok denecek kadar tükeniyorlar.
Yıpranmış vaziyette. Bizim araç hakkında konuşmak gerekirse yine boxer motor var. Subaru ve Porsche bu geleneği hala koruyor.
Evet.
2 litre turbolu bir motor.
Evet.
265 beygir, 200 miydi yok, 343 torku sahipti.
343 Nm tork.
Bir barda bir de bu yürüyor bu stok olarak şu an.
Evet. Standart basıncı 1 bar.
Sende ama galiba yazılım mevcut. İki kademeli ayarlayabiliyorsun bunu.
Evet. Gredi Turbo Boost ayarlayıcısı sayesinde 1 bar ve 1.3 bar aralarında arabanın gücünü de değiştirebiliyorum. 1 barda 285 beygir, 1.3 barda ise 305-310 beygir civarında olduğunu tahmin ediyoruz.
Günlük hayatında sen bunu birinci kademede kullanıyorsun.
Bir bardan fazla açmıyorum.
Stok olarak gibi. Araçtaki modifiyeler hakkında istersen konuşalım yaptığın.
Arabanın üzerinde şu anda 3 tane gösterge var.
AFR saati.
Innovate Wideband, Gredi Boost saati olmazsa olmaz ve Gredi EGT egzoz gazı sıcaklığı saatimiz. Bunlar bütün STI'lerde olmazsa olmaz olan eklentiler. Bunun haricinde turbo timer'ımız var.
Sesli blow-off'umuz var.
Evet, Gredi Blow Off var. O da bu arabada olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Egzozumuz var.
Aynen, serviste zamanında satılabilen bir egzozdu Subaru için. ProDrive marka, İngiliz markası olması lazım. Son susturucu egzoz ve 70'lik düz boru var.
Katma her şey iptal.
Katalizör ve orta susturucular iptal şu anda. Bunun haricinde süspansiyon modifiyesi olarak 35 milimlik yaklaşık, evet, Eibach Alman malı yol tutuş ve performans sağlayıcı süspansiyon eklentisi mevcut.
Eibach galiba. Bu araç genelde hep yanlış biliniyor. Sahibinden de ilanlar var. wrx STI ama ikiye ayrılıyor bu araçlar genel olarak bakılırsa. Bir wrx bir de wrx STI olarak biliniyor.
Evet. Bir normal Subaru wrx, bir de normal onun haricinde Subaru wrx STI mevcut.
Aynen ama genelde yanlış biliniyor. Body kit'i yapıyor ama motor olarak.
Yani tabii bilmeyen kişiler STI ile WRX'in farkını ayırması çok zor. Ancak tabii bayağı bir işin içinde zaman geçirmek gerekiyor bunun için.
Bu farkları konuşalım istersen seninle.
Olur. WRX'te motor içi bütün parçalar normal alüminyum üretim. Fakat STI'de bütün malzemeler, hani piston olsun, kol olsun, crank olsun, yani forged, yani dövülmüş malzeme şeklinde geliyor. Yani arabayı alıp da sonradan yüklemek için motordaki parçaları değiştirmeye gerek yok. Araba standart.
Modifiye konusu daha önü açık bir motor.
Evet. Araba standart halde gayet performans açık bir şekilde geliyor.
Şanzımanlar değişiyor bir de 5 ileri, 6 ileri olarak.
Evet, WRX'in şanzımanı kendi 220 beygir gücü dahi kaldıramazken çok kırılgan olduğu için zaten WRX'in en büyük kronik problemi şanzıman kırılmaları. STI'de 6 ileri ve çok güçlü bir şanzıman var. Dişlileri WRX'e göre çok büyük, çok kuvvetli.
Yüksek torklara bile dayanıyor.
Yani 800-900 beygirlik STI'ler bu orijinal şanzımanı kullanıyorlar.
Intercooler'da galiba farklar vardı yine.
Evet, WRX'in intercooler'ı yaklaşık aralarında yani 1,5 kat kadar bir fark var. WRX'inki çok daha ufakken, hani bir dizel intercooler'ından farksızken STI'inki yani ciddi bir şekilde litre hacmi büyük.
Turbolarda bir fark var mı?
wrx hem bu kasanın WRX'inde hem eski kasanın WRX'inde TD04 turbo geliyor. Bunun da üreteceği en fazla 220 ile 240 beygir civarında.
STI'de ise modelden modele kim VF34, VF35, VF43 çıkabiliyor. Bizim üzerimizde fabrikasyon VF35 turbo mevcut. Bir barda 265 beygir civarında güç üretiyor. Tabii bizde yazılım da olduğu için biraz da avans değerlerimiz açık.
Yükseltebiliyorsun bunu.
Avans biraz açık olduğu için şu anda bir barda 285 beygir civarında olduğunu tahmin ediyoruz.
Dıştan bakılırsa spoiler daha büyük bunda.
Yani dış özellikler olarak aynen WRX'in spoiler'i çok daha ince ve ufak. Bununki fabrikadan daha büyük ve biraz şaşalı şekilde çıkıyor. Yani arabanın aerodinamiğine daha uygun, makaslarda ve yüksek süratlerde kendini gösteriyor.
İçeride koltuklar farklı. Öbüründe kumaş koltuklar normal stok. Binek araç gibi geliyor galiba.
Evet. STI'nin koltukları çok daha güzel.
Kavruyor seni.
Evet, insanın sırtını kavruyor ve tasarımı çok güzel. Hafif alkantaravari bir koltuk.
Normal WRX'lerde bir de galiba diferansiyel kitlemiyor. Gerçi bunu da bir sonraki modellerinde kitlemeye başladı. Ayarlayabiliyordun güç dengesini.
Yani Türkiye'ye gelen STI'larda 2001, 2002, 2003, 2004'lerde normal herhangi bir DCDD yok. Sadece 2005'ten sonra başlıyor. Yani 2005'ten sonraki bütün STI'larda DCDD mevcut. Şu bölgede bizim şu anda buramız boş.
Bir tuş var orada.
Evet. %30 ön, %70 arka veya tam tersi gibi ayarlanabiliyor.
Tabii bununla birlikte artık yanlarda mümkün oluyor.
Yani araba biraz daha drift arabasına döndüğü doğrudur.
Başka ne farklar var STI ile wrx hakkında konuşmak gerekirse?
Yani motorundan, şanzımanından, içinden dışından bahsettik. Bunun haricinde fren çok ciddi bir fark var. STI'de fabrikasyon 6 pistonlu Brembo gelirken WRX'te ise sadece yani standart Subaru freni gelmekte. Yani diğer atmosferik Subaru'lardan çok farkı olduğunu düşünmüyorum ben.
Piste daha uygun tabii bu frenler.
Yani çok ben hem WRX'i hem de bunu kullandığım için fren farkını biliyorum. Özellikle 250 km civarında hızlarda bastığın zaman
Güven veriyor bunlar.
yani çok ciddi bir şekilde arabanın çok kapandığını hissedebiliyorsunuz.
Kısa mesafede duruyor yani.
Hem kısa hem uzun. Yani çok ciddi bir fren gücü.
Süspansiyonlar tabii diğerinde farklı. Bunlar da daha sert. Büyük ihtimalle öyledir herhalde.
Tabii STI'nin direksiyon tepkisi çok farklı. Süspansiyon biraz daha sert, yol tutuşu daha sağlam.
Daha keskin herhalde bunun, değil mi direksiyon?
Tabii yol tutuş, viraj hakimiyeti çok çok daha iyi.
Şu an bulunduğumuz araç hani genel olarak bakılırsa stok kıvamında ama önü açık bir motor. Hangi tarz modifiyelerle bu araç ne beygir gücüne getirebilir? İstersen bu konu hakkında bahsedelim.
Tamam. Bu tamamen maddiyat ve zamanla alakalı ve ne kadar iyi bir ustanız olduğuyla alakalı. Yani 10 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira, 50 bin lira. Ya bu araba ne harcarsanız alır. Yani sınır yok diyebilirim.
Önü açık yani bütçeye bakıyor.
Atıyorum 10 bin lira ile bu arabayı ne yapabiliriz derseniz Bir 18G turbo upgrade'i, yani Bloch marka 18G turbo, enjektör, yazılım güncelleştirme, bir tane benzin pompası Walbro, bir tane benzin regülatörü. Bu eklentiler ile 1.3, 1.5 barda yaklaşık 400 beygire yaklaşabilir. Bu da tabii şu anki 100-200 süresinden 3-4 saniye daha hızlı olması demek.
Yaklaşık 4'e falan düşüyor herhalde o zaman. Şu an 5.5 0-100'ü çünkü.
Ha, 0-100'den bahsediyorsun.
Aynen.
Tabii şu anki 0-100'ü 5 saniye ise o zaman 18G'li 10.000 liralı modifiye ile yaklaşık 100-204 saniyeye düşebilir. Pardon, 0-100'ü 4 saniyeye düşebilir. 100-200 ise 14 saniyeden 11 saniyeye kadar düşebilir. Tabii 3 saniye hızlanma aynı zamanda çok ciddi bir tork kuvveti ve hissiyat da demek aynı zamanda.
Stok şanzıman dayanıyor herhalde bu güçlere. Çünkü bahsetmiştik.
Tabii stok şanzıman 700-800 beygire kadar dayanabilir. Tabii güzel bir debriyaj ve dikkatli vites geçişleri ile bu şanzımanın önü çok açık.
Peki STI'yi ikinci el olarak alırken neye dikkat edilmeli? Kronik sorunları ne? Konu hakkında istersen bahset bize.
Yani öncelikle araba gerçek STI mi değil mi onu öğrenmek gerekiyor. Çünkü bu zamanlarda atmosferik Imprezaları STI'ye çeviriyorlar. STI diye insanları kazıklamaya çalışıyorlar.
Dış body kit'ten zaten pek belli olmuyor.
Bunun için yapılması gereken şey arabanın şase kodunu en yakın servis ya da bir Subaru servisine sordurup araba gerçek STI mi değil mi diye sormak en önemli şey.
Tarihçesini öğrenmek.
Onun haricinde yani 2003, 2004, 2005 yani bu kasanın STI'larında hiçbir kronik arıza yok. Yani en azından bunu ben söyleyebilirim yani. Hani aklıma şu anda bir şey gelmiyor. Çünkü herhalde olmadığındandır yani. Çünkü araba hem şanzıman hem motor hem fren hem süspansiyon her şey olarak
Belki şeye dikkat edilebilir, yani yapılmamış bir araç alınmaya dikkat edilebilir. Oynanmamış.
tabii yani kasa durumu çok önemli. Kondisyon çok önemli. Yani motor kompresyon değerleri kaç? Hani 4 piston eşit kompresyon değeri veriyor mu vermiyor mu? Viteslerde herhangi bir cırtlama var mı yok mu ki
Şanzıman sağlıklı mı hala?
yani STI'lerin çoğunda olmuyor da yani ne kadar gaddar olursa olsun kullanım genelde kolay kolay zarar görmüyor.
Turbo zaten genelde değişmiş oluyor kullanımdan dolayı.
Yani genelde ömrü 50-60 bin civarında. Çünkü devamlı bir barın üstünde basınç bastığı için araba
Haller zarar görüyor, değişiyor artık.
tabii zamanla araba ömrünü tamamlıyor turbo.
Bazen insanları korkutuyor işte, çok büyük maliyetler çıkacak mı bu arabayı alırsam? İstersen bu konu hakkında bize bir bilgi ver.
Yani şimdi evet, bu güzel bir soru. Yani eğer Subaru'nun çok yani fazla bakım görmemiş, çok hor kullanılmış bir arabasını alırsanız yani çok çok daha büyük sıkıntılar olabilir. Yani bu rakam 10, 15, 20 milyarlara çıkabilir. Motor haricinde de hem de. Ama eğer temiz stok bir araba alırsanız, yani çok fazla hırpalanmamış bir araba olursa, ben mesela bu arabayı alır almaz direkt bir 6000 lira para yedi mesela çok hızlı bir şekilde ve ne yaptın desen 3-5 tane bir şey.
Genel bakımları ne kadar tutuyor aşağı yukarı? Hava filtresi, yağ.
Yani 5000'de bir yağ bakımı 800-900 lira, 900 liraya geçmez.
Bizim halkımız genelde bu konuyu çok merak ediyor. Ne kadar yakıyor? Bu konuya da istersen değinelim.
Yani ben genelde arabayı sakin sürüyorum. Arada bir gazlıyorum fakat ya bassan da basmasan da ortalama 75 kuruş. Tam şu anki benzin fiyatlarına göre bakacak olursak.
4.60 civarı zaten şu an yakıtın fiyatı.
Evet, 75 kuruş yakıyor araba. Atıyorum yani 200 TL koyduğum zaman 300 kilometre yolu yaptığı anda artık benzinliğe girmek gerekiyor.
Motor hacmine göre yine iyi yakıyor yani.
Yani sonuçta bu araba bir benzin öğütme makinesi diyelim. Çünkü 2 litre turbo boxer. Araba devamlı yüksek zenginde çalışmak istiyor.
Yani ekonomi bekleyen insanlar bu arabadan uzak dursunlar.
Ya bunun yanında bir tane de günlük bir araba olursa, ki genelde öyle yapıyorlar, çok daha mantıklı olur.
Tabii. Daha çok eğlence aracı oluyor bu. Hafta sonu araba.
Hafta sonu 50 lira atacaksın, bir gazlayıp geleceksin. O kadar.
Evet arkadaşlar, Eren'le birlikte videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşürüz.